Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda 1799 TL'lik fiyatlı realme 6'yı satın alınır mı, alınmaz mı, özellikleri ve avantajları neler, hepsini tüm detaylarıyla, teknik analiz ve raporlarla anlatıyoruz. Geçtiğimiz hafta realme yeni telefonlarını tanıttı. Biz de sizlere duyurmuştuk. Bunlar arasında realme 6 ve realme 6 Pro yer alırken elimizdeki realme 6i ise ailenin dikkat çeken ve bütçe dostu bir modeli olarak önem arz ediyor. Şu an tanıtıma özel kampanya dahilinde 1799 TL gibi gayet avantajlı bir fiyatla satın alınabilen realme 6i'yi bu incelememizde derinlemesine yakından tanıyacağız. Bu arada realme 6 ve realme 6 Pro incelemelerinin de önümüzdeki günlerde geleceğini söyleyelim ve şimdi bakalım realme 6i gerçekten de bütçe dostu bir telefon olmuş mu? Artıları neler, eksileri neler? Realme 6i'nin daha önceki modellerini de incelemiştik ve açıkçası tasarım işi konusunda Çinli şirketin gayet iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Bunlardan Realme 5 Pro ve Realme 5i bulunduğu kategorilerinde tasarımıyla dikkat çekerken aynı zamanda fiyat performans modelleri olarak da bizden gayet iyi puanlar almışlardı. O incelemelerimizi izleyebilirsiniz. Realme 6i'de benzer tasarım çizgisini takip eden bir telefon oluyor. Fiyatı nedeniyle elbette elimizde plastik bir kasa var. Ancak daha önce Realme 5i incelemesinde de söylediğimiz gibi tercih edilen malzeme gayet başarılı olmuş. Plastik sırt yüzeyi üzerinde mat bir kaplamaya yer verilen telefonda burada çizgili bir katmanı da yer verilmiş ve böylece telefonda kibar bir albeni sağlanmış. Telefon böyle ışığa doğru tuttuğunuzda küçük ışık oyunları yapıyor çizgi şeklinde. Elimizde krem rengi beyazı ile bulunan telefonun ayrıca bir yeşil çay rengi de bulunuyor. O modelde gayet güzel görünüyor. Ancak daha sade tasarımı da tercih edenler elimizdeki rengi daha çok seveceklerdir kanaatindeyiz doğrusu. Telefonun arka yüzüne baktığımızda burada dörtlü kamera sistemini görüyoruz. Bu fiyat segmentinde artık çoklu kamera kurulumlarına alıştık. Daha önce incelediğimiz Realme 5i'de de hatırlarsanız 4 kamera yer alıyordu. Ancak elbette 6i'de bir takım özellikler değişmiş, bir takım eksiler ve bir takım artılar var. Eksiler de var evet, 5i modeline göre onlardan bahsedeceğiz. Kamera adımında daha detaylı olarak anlatacağız bunları. Arka yüzeye de baktığımızda yine kameranın yanında parmak izi sensörünün olduğunu görüyoruz. Selef modele kıyasla 6i'de sensörün yerini bulmak nispeten daha kolay. 5i modeline biraz daha zordu. Çünkü etrafındaki bezel daha belli belirsizdi. Buna daha belirli. Öte yandan parmak izlerinin de oldukça akıcı şekilde çalıştığını söyleyelim. Telefon hızlı şekilde parmak izinizi tanıyabiliyor ve kilidi açabiliyor. Ayrıca tabii ki telefonda bir yüz tanıma sistemi de mevcut. Ön kamera yoluyla yüzünüzü kolaylıkla tanıtabiliyorsunuz ve yüz kilidini aktifleştirebiliyorsunuz.
Realme 6i'nin çerçevesine baktığımızda elimizdeki modelde gümüş renginde olduğunu görüyoruz. Yeşil renkli modelde bu çerçevede yeşil renkte tasarlanmış, renklendirilmiş. Telefonun yine kenarlarına hazır bakmışken burada sağ tarafta güç butonunun olduğunu söyleyelim. Sol kenarda ses butonlarını görüyoruz. Burada yine sim kart çekmecesi mevcut durumda. Çekmece içinde bu arada iki tane ayrı ayrı sim kart yuvası mevcut. Öte yandan bir microSD kart desteğinin bulunduğunu söyleyelim burada. Hibrit olmaması bu tercih anlamında daha iyi olmuş yani. Hem sim kart hem microSD kartı birbirinden ayrı. Telefonun alt kısmına baktığımızda burada da USB-C portunun yer aldığını, 3.5 mm kulaklık girişinin bulunduğunu ve hoparlör mazgalının olduğunu görüyoruz. Telefonda stereo ses yok. Bu hoparlör buradaki tek seçenek. Fakat ses seviyesi yüksek, sınıfı için gayet yeterli. Vokaller için iyi bulduğumuzu söyleyelim. Hoparlörün elbette bas ve yüksek perdeli seslerde doğal olarak tökezliyor. Onu da belirtmek lazım. Tasarım kısmını toparlayacak olursak açıkçası tasarım anlamında başta da söylediğimiz gibi Realme 6i sınıfı için gayet iyi bir model olmuş. Nispeten ince profilli bir yapıda olan telefon elde iyi bir dengede duruyor, cebe de sığıyor. Bu anlamda hani boyut oranı açısından çok büyük bir telefon istemeyenler için de ideal olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan elde kaymaması da arka yüzeyin mat panel olması da mat plastikten oluşmuş olması da güzel bir tercih olmuş. Onu da belirtmek lazım. Yine arka kenarlarını kenarlara doğru kavisli yapıda tasarlanmış olması da destekleyen unsurlar. Son olarak kutu içeriğine de bakalım. Burada ne var? Realme 6i'nin kutusunda şeffaf bir silikon çıkıyor. Bu oldukça önemli. Güzel bir detay. Ayrıca yine kutu içeriğinde şarj cihazının da 18 wattlık olduğunu söyleyelim. Ancak şarj aleti biraz daha büyük diğer modellere göre. Bunu da belirtmek lazım. Son olarak ise kutuda bir kulaklık bulunmadığını da söyleyelim. Neyse ki telefon dediğimiz gibi 3.5 mm kulaklık girişi var ki kendi kulaklığınızı kullanabiliyorsunuz. Unutmadan kutudan çıkmıyor ancak direkt olarak ekranın üzerine baktığınızda burada da bir ekran üzerine uygulanmış koruma bandının olduğunun da altını çizelim. Realme 6i'nin ekranına geldiğimizde burada tıpkı selefi gibi yine 6.5 inç büyüklüğünde ve çözünürlük olarak da yine aynı seviyede bir ekran görüyoruz. Ekran 720-1600 piksel çözünürlük olarak karşımıza çıkıyor. Keşke Realme bu modelinde ekran çözünürlüğünü bir tık arttırsaymış, yukarı taşısaymış demeden geçemiyoruz doğrusu. Ama yani çözünürlüğün ekrana yayılmasıyla şunu söylemek lazım. 270 ppi piksel yoğunluğu değeri sunduğunu belirtelim. Bu veriyle beraber görüntü anlamında kağıt üzerinde çok keskin değil ancak pratikte bu sınıf için gayet ideal bir görüntü sağlıyor. Görüntüleme deneyimi açısından veya oyun oynama açısından sınıfı için yeterli olan telefon biz kullanırken sosyal medya ve haber sitelerinde dolaştığımız senaryolarda herhangi bir dikkat çekici pikselleşmeyle veya bulanıklaşmayla bizi karşılaştırmadı. Buna ilişkin olarak arayüze baktığınızda da diğer 720p HD ekranlı telefonlardaki gibi pikselleşme görmüyorsunuz. Çünkü Realme bu arayüz tasarımında özelleştirmiş ve böylece yani optimize ettiği için ikonların kenarlarında görüntü anlamında rahatsız edici bir detay, bir piksel görmüyorsunuz. Telefonun ince kenar çerçevelerinin kullanılması ve üstteki yine damla çentikli kamera alanı sebebiyle ekran 20'ye 9 oranında bir görüntüleme alanı sunuyor bizlere. Ekranın maksimum parlaklığı ise ölçtüğümüzde tam 528 nit değerinde çıktı. Bu da açıkçası telefonun sınıfı için fazlasıyla iyi bir değer olduğunu bizlere gösteriyor. Realme 6i'nin Corning Gorilla Glass 3 standardı ile korunduğunu söyleyelim ekranının. Ayrıca az önce de söylediğimiz gibi ekranın üzerinde zaten fiziksel bir koruma kalkanı da yer alıyor. Realme 6i Android 10 işletim sistemi kullanarak güncel telefonlardan biri oluyor. Ayrıca arayüzü olarak da Realme'nin kendi tasarladığı Realme UI arayüzünü kullandığını görüyoruz. Hatırlarsanız daha önce incelediğimiz Realme 5i'de de Oppo'nun ColorOS arayüzünün kullanıldığını görmüştük. Realme UI da temel olarak oldukça benziyor ColorOS'e tabii ki. Arayüz tasarımı oldukça minimalist olan telefonda simge stili kısmından pek çok özelleştirme yapabiliyorsunuz ve kendinize yakın bulduğunuz farklı temaları seçebiliyorsunuz, ikonları belirleyebiliyorsunuz. Arayüzde Android işletim sistemi üzerinde tam kontrol istiyorsanız tabii ki ayarlar menüsüne gideceksiniz. Burada ayarlar menüsünün çok sayıda araç bir arada bulunuyor. Herhangi bir kesik vesaire falan bir şey yok, bir sıkıntı yok. Çok fazla seçenek var. Mesela bunlardan telefonun ana ekran modunu ister çekmeceli ister çekmecesiz şeklinde ayarlayabiliyorsunuz veya basit modu da seçebiliyorsunuz. Öte yandan telefonda ayrıca ekranı iki farklı uygulama arasında paylaştırma seçeneğiniz var. Bu uygulamayı bir uygulama içindeyken daha doğrusu üç parmağınızı aşağıdan yukarı doğru ittiğinizde ekranın ikiye bölündüğünü, bir başka uygulamayı daha ekrana yerleştirebildiğinizi göreceksiniz. Bu şekilde mesela bir yandan YouTube'u açtınız diyelim. Diğer taraftan işte parmağınızı kaydırdınız. Alt kısmı da Gmail'i yanına hemen açabiliyorsunuz. Böylece iki uygulamayı da tek ekran üzerinden yönetebiliyorsunuz. Ayarlarda gezmeye devam ettiğinizde burada pil ayarlarında telefon ilişkin güç tasarrufu seçeneklerini görebiliyorsunuz. Ayrıca burada yine akıllı güç tüketimi koruması modunu kullanabiliyorsunuz. Öte yandan daha yoğun performans isteyenler için yine bir performans modu da pil ayarları kısmında sunulmuş durumda. Tabii ki Realme 6i'de de pek çok telefonda gördüğümüz gibi dijital sağlık ve ebeveyn denetimleri yer alıyor. Öte yandan oyunları bir araya toplayan ve özel ayarlar yapabilmenizi, optimizasyon yapabilmenizi sağlayan oyun alanı menüsü de uygulaması da mevcut. Bunu da kullanarak oyunlarınızı dengeli modda, yarışma modunda, düşük güç tüketim modunda çalıştırabiliyorsunuz.
Son olarak telefonun arayüzüne baktığımızda Samsung'un Galaxy Edge serisiyle de hayatımıza giren ve hala telefonlarında Edge ekranı olarak yer alan kısa yol ekranının realme 6i'de de hızlı araçlar şeklinde bulunduğunu söyleyelim. Ekranı yandan kaydırdığınızda ortaya çıkan pencere şeklinde erişebildiğiniz bu seçenekle hızlı erişmek istediğiniz çok sayıda uygulamayı buradan yönetebiliyorsunuz. Kolayca bastığınızda sonra uygulamaya erişebiliyorsunuz. Evet, realme 6i'yi tasarımıyla, ekranıyla ve işletim sistemiyle tanıdık. Peki telefonun teknik kadrosuna neler var, performansıyla nasıl bir izlenim bırakıyor? Şimdi buna bir yakından bakalım. Realme 6i'yi önemli telefonlardan biri yapan şey işlemci tercihi oluyor. Çünkü MediaTek'in oldukça taze bir işlemcisi geçtiğimiz Şubat ayında tanıttı. Helio G80 işlemcisini kullanan telefon bu tercihiyle Helio G80 kullanan ilk telefon olma özelliği gösteriyor. Özellikle bütçeye uygun akıllı telefonlar için oyun odaklı bir işlemci olan Helio G80 12 nanometre FinFET üretim sürecini temel alıyor. Bu işlemcinin içeriğinde yer alan 8 çekirdekten ikisi 2 GHz frekanslı yüksek performans odaklı Cortex A75 olurken 6'sı ise enerji tasarrufu verimlilik odaklı Cortex A55 çekirdeğinden oluşuyor. Telefonun grafik birimi buna uygun olarak yine Mali G52 MC2 yongasına emanet olurken elimizdeki modelde 4 GB RAM ve 128 GB depolama alanı birimi yer alıyor. Bu alana tabii ki microSD kart desteğiyle beraber arttırabildiğinizi de söyleyelim. Şimdi bu işlemciyle ve RAM ile beraber telefonun performansını ölçümlemek için tabii ki Antutu Benchmark testinde baktığımızda 203.700 puanı topladığını görüyoruz. Bu sonuçla orta sınıf akıllı telefonların yanına koyduğumuzda Realme 6i'yi telefonun fiyat performans oranıyla şu anki fiyatı ve sunduğu performansıyla gayet iyi yerde olduğunu görmek mümkün. Çünkü tabloda aynı testten ondan daha düşük sonuç üreten modellerinin arasında daha pahalı olanları görmek mümkün. Yine bu basamakta onu geçen telefonlarda fiyat bakımından daha pahalı oluyor. Ancak bu dediğim gibi fiyat konusuna sonuç bölümüne tekrar geleceğim. O ayrı. Son olarak bir diğer sentrik test olan Geekbench'ten de bahsedelim. Burada da tek çekirdek skoru da 386 puan topladığını gördüğümüz Realme 6i'nin çoklu çekirdek performansıyla da 1337 puan alarak yine sınıfına uygun performans ürettiğini söyleyebiliriz. Realme 6i'nin oyun performansına baktığımızda ise gayet akıcı olduğunu görüyoruz. Kullandığımız süre içinde PUBG'den Asphalt 9'a kadar pek çok oyun oynama şansı bulduğumuz telefonda bu sınıf akıllı telefonlar için gayet yeterli bir oyun deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz ki Helio G80 işlemcinin gücünü burada fazlasıyla kullanıyor telefon.
Realme 6i özellikle uzun pil performansı sunan bir model olmasıyla dikkat çekiyor. Çünkü telefonun batarya kapasitesi tam 5000 mAh seviyesinde olurken ekranın da 720p HD çözünürlüğünde olması performansa tabii katkı sağlaması açısından oldukça büyük avantaj getiriyor bizlere. Telefon pil performansıyla tam 186 saate kadar dayanım gösterebiliyor. Bu da bu sonuçta onu günümüz akıllı telefonları arasında pil performansıyla üst basamakları yerleştirmeye gayet yeterli olurken yaklaşık 35 saatlik konuşma süresi, 30 saatlik aktif performans, çalışma performansı ve 20 saatlik de video deneyimi, ortalama video deneyimi sunduğunu söyleyebiliriz. Ama biz her zaman uyguladığımız tabii ki 90 dakikalık Full HD video testimizi de realme 6 için yaptık ve gayet başarılı bir sonuca imza attığını gördük telefonun. Ekran parlaklığı maksimumda ve Wi-Fi'ye bağlı konumdayken Full HD bir videoyu oynattığımızda 90 dakika sonucunda %11'lik pil kaybı yaşadığını gördük. Bu da bu şekilde bir senaryoda 16,5 saate kadar video izleyebileceğiniz anlamına geliyor ki realme 6i'yi benzer testi uyguladığımız diğer bazı modellerle yan yana koyduğumuzda sizin de şu an ekranda gördüğünüz gibi az kayıp yaşamasıyla üst basamaklarda yer aldığını bizlere net olarak gösterdiğini hep birlikte görüyoruz. Telefon şarj konusunda ise çok atik bir model değil. Ancak fiyatı segmentinde bekleyebileceğiniz kadar hızlı davranıyor diyebiliriz. 18 Watt'lık hızlı şarj cihazı ile beraber gelen telefon bu cihazla beraber bataryayı 10 dakika içinde %10, 30 dakika içinde %34 ve 1 saat süre sonunda ise %66 oranında doldurabiliyor. Telefonun tam kapasite şarj olması ise 2 saati buluyor. Realme 6i tıpkı realme 5 kameralarına benzer şekilde arkada dörtlü kamera kurulumuna yer veriyor. Özellikle 5i modeline göre ana kamerayı güncelleyen şirket burada 48 megapiksel ölçüsünde bir kamera ile karşımıza çıkıyor. F1.8 diyaframlı 0.8 mikrometre boyutlu geniş açılı olan bu lens faz algılamalı otofokus içeriyor. Bu kamera varsayılan olarak 12 megapiksel fotoğraflar çekiyor ancak kamera arayüzünden 48 megapiksel moda geçtiğinizde fotoğraflarınızı 48 megapiksel şeklinde çekebiliyor. Telefonun diğer üçlü kamera, 3 kamerası birebir realme 5i modeli ile aynı şekilde yer alıyor. Bunlardan ikinci kamera 119 dereceli ultra geniş açılı ve f2.3 diyaframlı açıklığına sahip 8 megapiksel sensörden oluşuyor. Üçüncü kamera makro çekimler için mevcut. Bu da 4 cm uzaklıkta sabit odaklı olarak makro çekimlerinizi gerçekleştirebiliyor. Dördüncü kameraya geldiğimizde ise bu da derinlik sensörü şeklinde fiziksel olarak burada yer alıyor. Bu da sevindirici bir detay. Portre modunda özellikle yapacağınız çekimlerde alan derinliği sağlıyor sizlere.
Ön kameraya geldiğimizde de burada selefine kıyasla yine gelişim gördüğümüzü söyleyelim. Realme 5 ile 8 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera varken Realme 6i'nin ön kamerası 16 megapiksel şeklinde yer alıyor. Video konusunda ise ne yazık ki Realme 6i realme 5i'de olduğu gibi 4K video kayıt özelliğine sahip değil. Bu üzücü olmuş. Hem ön hem arka kamerayla Full HD video kaydı gerçekleştirebiliyorsunuz ama 4K video kaydı bu telefonda yok. Peki kameraları saydık ama bu kameralar nasıl performans gösteriyor? Bu önemli. Özellikle 48 megapiksellik ana kamera varsayılan olarak dediğimiz gibi 12 megapiksel ölçüsünde fotoğraflar kaydediyor ve iyi ışık koşullarında özellikle doğa fotoğraflarında güzel sonuçlar sağlıyor. Renk ve kontrast oranıyla gayet etkileyici fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Eğer çözünürlüğü arttırmak ve daha fazla detaylara girmek istiyorsanız ise bu defa 48 megapiksel modu kullanabilirsiniz arayüzden. Ancak sırf 48 megapiksel olduğu için daha güzel fotoğraf çekecek diye bir şey yok tabi. Sadece daha büyük fotoğraflar görebiliyorsunuz bu şekilde ama sonuç az önce de dediğimiz gibi yine güzel. Telefonun diğer kameralarından faydalanmak için arayüzde kolayca zaten erişebileceğiniz seçenekler var. Vizörde 2x, 5x zoom yapabileceğiniz noktalara basarak bu kısımları geçebiliyorsunuz. Öte yandan yine ultra geniş açılı lense geçebileceğiniz seçenek de burada yer alıyor. Böylece kolayca modlar arasında geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ultra geniş açılı kameraya geldiğimizde burada yine alt taraftan seçtiğimiz ultra geniş açılı kamerayı buradaki sonuçta da bu sınıf için oldukça iyi fotoğraflar çekebildiğini gördük. Renk konusunda elbette ana kamera kadar doyurucu olmuyor bu modda yapılan çekimler ama geniş açılı çekim için feragat edebilecek düzeyde olduğunu da belirtmek lazım. Makro çekimler için de arayüzde bulunan yine makro, ultra makro adındaki seçeneği kullanıyorsunuz. Dediğimiz gibi objeyi 4 cm mesafeden kullanabileceğiniz bu modda iyi ışık altında güzel makro fotoğrafları çekebiliyorsunuz. Tabii ki iyi çekim için ipucu verelim. Elbette mesafe ve ışık miktarı oldukça önemli. Alan derinliği konusunu ise portre modunda ele alalım. Ana kameraya alan derinliği konusunda yardımcı olan 2 megapiksellik alan derinliği ölçümleyen kamera ortaya çoğu zaman güzel fotoğraflar çıkartabiliyor. Fakat bazı senaryolarda kırpılmış kulaklarla karşılaşabildiğinizi de belirtelim. Telefonun düşük ışık performansı normal çekimde nispeten gürültülü fotoğraflar çekiyor. Bu noktada bulunan gece modu modundan bazı şartlarda faydalanabildiğinizi de belirtelim. Pozlamayı iyileştiriyor bu mod. Fakat yine de çok başarılı bulduğumuzu söyleyemeyiz doğrusu. Işık şartları düştüğünde ve çevre ışıklarının yansıdığı senaryolarda buğulu sonuçlarla karşılaşmanız oldukça mümkün olabiliyor. Bu arada son olarak bir dipnot ilave edelim. Realme 6i'nin odak mesafesi 10.000 TL üstü fiyatlı Galaxy S20 Ultra'nın odaklanmasından daha başarılı.
Nasıl oluyor? Aynı şartlarda iki telefonla yakın ölçüden objeyi odaklamaya çalıştığımızda Realme 6'yı odaklanabiliyorken S20 Ultra bu konuda başarısız oldu. Bu da ilginç bir enstantane doğurdu doğrusu. Bundan zaten daha sonra S20 Ultra incelemesinde bahsedeceğiz. O kadar pahalı bir telefonun bunu yapamamış olması ilginç ama bir takım farklar mevcut. Sonuç olarak toparlarsak Realme 6i iyi bir bütçe dostu telefon arayanlar için değerlendirebilecek güzel bir seçenek oluyor. Ancak burada telefonun fiyatına ilişkin söylememiz gereken birkaç şey var. Realme 6i şu an tanıtıma özel kampanya süresince 1799 TL fiyatla satışta bulunuyor. Fakat telefon asıl fiyatı 2399 TL olarak belirtildi tanıtımda. Yani kampanya sonrası 2399 TL'den satışta olacak ki bu da karşısına çok önemli rakipleri koyacak ve dolayısıyla telefonun fiyat performans oranı da düşecek. O anlamda bizim düşüncemiz Realme 6i'nin şu anki fiyatıyla yola devam etmesi olacak. Yoksa bu kategoride bütçe dostu ve fiyat performans kralı olduğunu söyleyebileceğimiz Xiaomi Redmi Note 8 Pro hala taş gibi orada duruyor. Ayrıca Realme 5i de çok daha uygun fiyatıyla potaya giren bir telefon oluyor. Evet, Realme 6 ile ilgili olarak sanıyoruz ki tüm noktalara değindik. Evet, ama tabii ki eksik kalan yönlerimiz varsa veya aklınıza kalan bir soru varsa onları da bizlere yorumlarda sorabilirsiniz diyerek burada incelememizi noktalayalım. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.